Arkadaşlar merhaba. Bugün Otomobilim kanalında bulunuyorsunuz. Ee, bugün e, aracı alırken motor kontrollerinde e, nelere dikkat etmeliyiz? E, aracı ekspertize getirmeden önce motorda nelere bakmamız gerekiyor? Bunların e, cevabı için karşınızdayız. E, evet, karşımızda e, Mehmet ustamız var. Ustamızı şöyle sizlere tanıtalım. Bu da e, Mehmet Bıçakçı ustamız. E, çok bilindik, e, YouTube'da meşhur olan bir ustamız. E, onun da bir kanalı var. Onu da takip et, takipte bulunursanız teknik konular hakkında da bilgi sahibi olursunuz. Evet ustam, sendeyiz. E, aracı alırken ekspertize getirmeden önce e, arkadaşlarımız nelere dikkat etmeli? Hangi durumlarda ekspertize getirmeli veyahut da götürmemeli? E, bunun hakkında bize bilgi verirseniz seviniriz.
Yani şöyle söyleyeyim, e, ilk önce bir malı alırken dikkat çok önemlidir. E, almadan önce bilgi sahibi olmanız lazım. E, eğer bir motor hakkında bilginiz yoksa birkaç e, video seyrederek ve birkaç kişiyle ortak bir karar alarak bazı konularda ön bilgi edinmeniz lazım. Her şeyde olduğu gibi. Yani pazara bile giderken e, evde hanım varsa hanıma soruyorsun. Hanım domates alırken kırmızı mı yeşil mi mavi mi hiçbir şey bilmiyorsanız ortalama fiyatı ne kadardır diye ben soruyorum. Sizlerin de sormanız lazım. Öncelikle araç alırken e, tabii ki kaporta kontrolleri önemli. Ama mekanik kontrollerden bahsedersek en azından çalıştırmış olduğunuz, yani alacağınız aracın bir marşına geçip e, birkaç sefer aracı çalıştırmak, işte normal hemen çalışıyor mu çalışmıyor mu gibi bir takım ön kontroller yapmanız lazım. Daha sonra aracın içindeyken hafif bir gaz verme veya biraz daha gaz verip işte egzozdan böyle hangi renkte duman atıyor veya atmıyor mu, atıyor mu, atmıyor mu, bunun analizini yapmanız lazım. Ve öncelikle çalışan motorun bir düzeni vardır. Yani şimdi ben konuşurken e, akıcı konuşuyorsam konuya hakimim. İşte size çok rahatlıkla anlatıyorum. Ama arada bir yalan söyleme ihtiyacı oluyorsa orada bir duraksama olur. Motorda da böyledir. Çalışırken bir dizayn içinde çalışır. Ee, orada bir anormal bir ses varsa zaten e, yani bir motorcu gibi anlama şansınız yok ama en azından bir anormallik olduğunu anlayabilirsiniz. Ee, daha sonra aracın kaputunu açıp yağ çubuğunu çekip efendim e, yağ rengi nedir? Yağ rengi mi var bunda yoksa beyaz mı kırmızı mı diye bakmak lazım. Yağ ne kadar eksik? Mesela bu araçta e, yüz gram kadar yüz elli gram kadar bir yağ eksik gözüküyor. E, daha sonra aracın Motor sıcakken sakın su kabını açmayın ama dışarıdan da şeffaf olan araçların birçoğunda yani su tamamlama kabının şeffaf olduğu gözüküyor. Rengine bakacaksınız. Mesela suda yağ var mı veyahut da yağda su var mı gibi ön kontroller yapabilirsiniz. E, maalesef birçok araçlar ekspertize geldiğinde aracın motor kaputunu açıyoruz. Bir bakıyoruz ki suda yağ var. Yani bembeyaz olmuş. Yağ çubuğunu çekiyorsun. Orada bir beyazlık var. Oysa ki aracı bize getirmeden önce çok rahatlıkla kaputunu açıp işte e, görebilecekken bunu yapmıyorlar. Daha da e, çok basit şeyler. Aracda birkaç sefer marş yapın dedim ya. İşte araç geliyor buraya, arabayı stop ediyoruz, araba çalışmıyor. E, bakmadınız mı? E, biz bakmamıştık. Zaten satıcıların çoğu da araçlarındaki ayıp, e, hani ayıpları, problemli olan işleri birçok insan, e, karakteri yerinde olan insanlardan bahsetmiyorum ama bu işi böyle artık ticaret haline getirmiş bazı insanlar araçlarındaki ayıpları saklamak için elinden geleni yapıyorlar. Biz de bu ayıpları ortaya çıkartıyoruz. Aslında çok basit kontroller, herkesin yapabileceği şeyler. Tabii ki aracın altında bir malzeme bozuk, bunu anlama şansınız yok. İşte ama bazı şeyleri ön analizleri yapabilirsiniz. Yani araca bir gaz verdiğinizde egzozdan mavi duman çıkıyorsa artık bunun bu bilgi çağında, paylaş, paylaşımın çok yüksek yapıldığı bu bilgi çağında bilgi kirliliği de olsa birkaç video seyrederek e, olayları analiz edebilirsiniz. Egzozdan mavi bir yağ dumanı geliyorsa arkadaşlar o araç artık motor yağ yakıyor anlamına gelir. Gri geliyorsa, araçta turbo varsa işte turbosu yağlamış, egzozdan direkt yağ atıyor anlamına gelir. Siyah geliyorsa hava yakıt karışımının bozuk olduğu anlamına gelir. Bunun gibi analizler çok basit olarak yapabilirsiniz. Nasıl ki evde çocuğunuz hastalandığında ateşi çıkıyorsa ona hemen bir ateş düşürücü veriyorsunuz ya da ne bileyim işte sirkeyle ıslatıp alnına falan koyup en azından doktora gidene kadar ön müdahalede bulunuyorsunuz. Araç alırken de yani ne hangi ürün olursa olsun, bu araç olabilir, başka bir şey olabilir, ön bilgi edinmeniz gerekiyor. Yani gidip direkt işte bu aracı gördüm, görüntüsü çok güzel, hadi gidelim bunu alalım. Bu yanlış oluyor. Ben mesela görüyorum, çok üzülüyorum. Aracın görsel olarak bırakın motorunu, şanzımanını kullanmayı. E, aracın görseline baktığınızda araçta mesela dolu izleri var. Böyle nokta nokta olmuş arabanın kaportası. Biz burada bakıyoruz. Buradan baktıktan sonra diyoruz ki aracınızda dolu izleri var. E, insanlar o anda diyor ki ya biz bunu görmemiştik. Ya nasıl görmüyorsunuz? Araç alıyorsunuz. Dışına nasıl bakmıyorsunuz? Hayret ediyorum. E, o yüzden biraz dikkat. Araç alırken biraz dikkat, biraz analiz, biraz ön tecrübe edinmek gerekir. Benim tavsiyelerim bunlar. Daha bununla ilgili birçok konu var. Anlatabilirim. Saatlerce sürebilir. Ama videoda belli bir süremiz var. O süreyi aşmamak istiyoruz. Çünkü karşımızdaki insanı sıkmak istemiyoruz. Yoksa biz sabaha kadar bu konuları anlatırız. Yorumlar köşesinde mutlaka yorum yapın ve biz de o yorumlara sizlere mantıklı cevaplar, öğretici cevaplar verelim. Biz bilginin paylaştıkça güzel olduğuna inanıyoruz arkadaşlar.
O yüzden bilgilerimizi paylaşalım, doğru yolu bulalım, insanlara yardımcı olalım. Ne olur e, şu Türkiye'de doğru iş yapan insanlar arasında olmaya, yer almaya çalışıyoruz. Bizlere yardımcı olun, bu kanalı destekleyin. Arkadaşımız da kaporta ekspertiziyle ilgili videolar atıyor. E, ona yardımcı olun diyeceğim ben Mehmet Usta olarak. Benim de video kanal, video, yani kanalım var. Orada arızalarla ilgili e, çözümler yapıyoruz. İşte bir takım şeyler anlatıyoruz. Bizi de desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler, hayırlı günler diliyorum. Var mı senin bana sormak istediğin bir şey?
Çok teşekkür ediyorum ustam. Ee, verdiğiniz bilgiler için e, yine arkadaşlarım adına size teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.